Başkanım hoş geldiniz.
Bakın hepimizin şehadetiyle babam bir şey yaptı. Ne yaptı? bin dört yüz yıl geçmiş bir İslam tarihinde doğruları ortaya koydu. Bir, dinler arası diyalog dediler ve onun doğrusunu ortaya koydu, anlattı. Peki peygamberin buna ihtiyacı var mıydı? Yoktu. Kimin buna ihtiyacı vardı? Bizim vardı. Bunu biz yaptık. Bizim ihtiyacımız vardı, yapmak zorundaydık ve yaptık. Geçtik. Aradan yıllar yıllar geçti. Olaylar oldu, o oldu, bu bitti. En Şiisi bile, en Alevisi bile ya işte orada bir kavga olmuş, orada artık biz taraf olamayız dediği noktada Ehl-i Beyt'in hakkını ortaya koydu. Aleviler Haydar Hoca'nın döneminden sonra ben Aleviyim diyebilmeye başladı. Bunu Aleviler söylüyor. Biz söylemiyoruz. Peki Ehl-i Beyt'in buna ihtiyacı var mıydı? Yoktu. Biz onu övdük diye, biz onu anlattık diye Ehl-i Beyt'in makamı mı yüceldi? Yok. Biz kimiz ki onun makamını yücelteceğiz? Ama buna bizim ihtiyacımız vardı ve o hakkı iade etti. Ve bugün ilkokul dört kitaplarında Caferilik hak mezhep olarak okutuluyor. Dolayısıyla Haydar Hoca da iktidar oldu. Fikri iktidarı bu ülkede sağlamış tek insan vardır. O da Haydar Hoca'dır. Bu kadar basit. Bu fikri iktidarın yansımalarını biz bugün toplumda görüyoruz. FETÖ dediler. on beş Temmuz'da o kadar insan sokağa döküldüyse Haydar Hoca'nın yirmi sene boyunca mücadele etmesinden dolayıdır. Sözde Hoca Efendi ile ilgili eleştiren, yanlış yapıyor, haindir diyen başka Türkiye'de yapı mı vardı? Yok. Şimdi bitti mi Haydar Hoca'nın yaptıkları Ehl-i Beyt'le beraber? Bitmedi. Atatürk çıktı, hakkını iade etti. Kimin ihtiyacı vardı da bunu yaptı? Bizim ihtiyacımız vardı. Ekonomi hususunda hakeza. Türkiye'deki ve dünyadaki bütün açlığa, bütün sefalete ve bütün kan dökmelerinin karşısına bir şekilde dikildi ve çözüm koydu. Aynısını Deniz Gezmişlerle ilgili yaptı. Hüseyin İnanlarla ilgili yaptı. Yusuf Aslanlarla ilgili yaptı. Haydar Hoca böyle bir adamdı. Peki bunları yaparken ne dedi? Şunu mu dedi? Ben dedi bunları çıkayım anlatayım da ne olursa olsun. Bunu mu dedi? Hayır. Benim vazifem sadece bunları konuşmak mı dedi? Hayır. Dedi ki ben iktidar olacağım. Hem bütün dünyada hem Türkiye'de. İslam dünyasında tevhidin merkezinin Ehl-i Beyt olduğunu insanlara ispat edip onlara bu inancı yaşatacağım. Ülkemde Atatürk'ün birleştirici harç, birleştirici unsur olduğunu insanıma ikna edip onu yaşatacağım. Milli ekonomi modelini tüm dünyada, tüm dünyaya deklare edip, tüm dünyada hakim kılıp, uygulatıp Tabiri caizse Allahü Teala'nın dünya üzerinde yaşanmasına uygun kıldığı sosyal sistemi ve sistemleri dünyada uygulayacağım dedi. Peki bizim ne yapmamız lazım? Bu hakkı iade edip bu itibarı iade etmemiz lazım. Öncelikle mecliste var olacağız.
Evet.
Elimizde milli ekonomi modeli sallandıracağız. Diyeceğiz ki bu Türkiye'nin çözümüdür. Varsa başka çözümü çıksın koysunlar. Başka çözümü yok. Bu ülkenin yönetimini biz devralacağız. Biz bu ülkede iktidar olacağız. Hiç merak etmeyin, Türkiye'de Bağımsız Türkiye Partisi iktidarı yaşanacaktır. Bunda en küçük kuşkunuz olmasın. Biz diğer siyasi partilerle yarışıyoruz. Ve biz biliyoruz ki bizim bunlardan fikrimiz güçlü, enerjimiz fazla, dirayetimiz fazla, inancımız güçlü. Biz bunların hepsinden daha iyi işler yaparız. O yüzden biz bu ülkede iktidar olacağız. Hiçbir kuşkunuz olmasın, endişeniz olmasın.
İnşallah. İnşallah.
Türkiye öyle bir noktaya sürüklendi ki hepinizin gözü önünde hadiseler cereyan ediyor. Rize'ye gidiyor Sayın Meral Akşener.
Evet.
Bir saldırıya maruz kalıyor ve Cumhurbaşkanı çıkıp diyor ki bunlar daha iyi günler. Yani buna çıkıp denecek tek bir şey var. E siyaset yapmayalım o zaman. Konuşmayalım, bir yere gitmeyelim, fikrimizi anlatmayalım. E bu nasıl bir demokrasi, nasıl bir hukuk devleti, nasıl bir cumhuriyet?